Sevgili Rüşd-ü Hidayet dinleyicileri, bugün sizlerle insanlık tarihinin en karanlık fitnesine dair bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu öyle bir fitnedir ki onu her peygamber ümmetine haber vermiştir. Onun adı tek kelimeyle korkunun, aldatmanın ve sapkınlığın sembolüdür. Deccal, bizzat Peygamber Efendimiz onu defalarca tarif etmiş, bizleri uyarmıştır. Peki Deccal kimdir? Ne zaman çıkacak? Ne yapacak? Nasıl korunabiliriz? Hepsini bizzat Efendimizin dilinden sizlere aktaracağız. Hazırsanız başlıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Benim ümmetim içinde Deccal'den daha büyük bir fitne yoktur. Deccal, kelime anlamı itibariyle yalancı, aldatıcı demektir. O, hakikati örten, kendisini ilah gibi gösteren büyük bir yalancıdır. Ama sıradan bir yalancı değil, mucizelerle insanları kandıran, akılları karıştıran, teknolojik ve büyüsel güçlerle karşımıza çıkacak bir kurgudur. O yalnızca bir birey değil, aynı zamanda bir sistemin, bir fitnenin cisimleşmiş halidir. Peygamberimiz onu açıkça tarif eder, Deccal tek gözlüdür. Allah ise tek gözlü değildir. Onun bir gözü silinmiştir. Üzüm tanesi gibi dışa fırlamıştır. Alnında kafir yazılıdır. Okuma bilmeyen mümin bile bu yazıyı görür ve tanır. Deccal'in çarpık ve korkunç fiziki hali, onun iç dünyasındaki karanlığın bir yansımasıdır. O, güzellik değil, korku ve kibir saçar. Efendimiz buyurur ki, onun yanında cennet ve cehennem vardır. Ama onun cenneti aslında cehennem, cehennemi ise cennettir. Yani Deccal hakikati üç yüz eder. Görünenle gerçek arasında fark vardır. O, teknolojiyi, zenginliği, sağlık vaadini, hatta ölüleri diriltmeyi kullanarak insanları etkisi altına alacaktır. Ona tapanlar dünyada cennet yaşadıklarını zannedecek ama aslında cehenneme yürümektedirler. Peygamberimiz şöyle haber verir. Deccal kırk gün kalır. Birinci günü bir yıl, ikinci günü bir ay, üçüncü günü bir hafta gibidir. Diğer günler ise normal günler gibidir. Bu ifadeler Deccal'in zaman ve mekan sınırlarını aşan bir etkiye sahip olacağını gösteriyor. Kimilerine göre bu, onun teknolojik hızına, kimilerine göre ise algı yönetimine işaret eder. Sahabeler sorar, ey Allah'ın Resulü, o bir yıllık günde namazları nasıl kılacağız? Efendimiz, namaz vakitlerini ölçerek kılın. Bir gün Deccal, imanlı bir gencin karşısına çıkar. Hadislerde bu olay şöyle geçer. Deccal bir gence der ki, ben senin Rabbinim. Genç, sen yalancısın, der. Deccal onu öldürür, sonra tekrar diriltir. Şimdi inandın mı? Der. Genç, Artık daha çok eminim ki sen Deccal'sin der. İman ehli onun tuzağına düşmez. Kalbi sağlam olanlar onun gerçek yüzünü görür. Peygamberimiz buyurur, Deccal Medine ve Mekke'ye giremez. Onların kapılarında melekler nöbet tutar. Bu şehirler iman sığınağıdır. Oraya ne Deccal girebilir ne de onun ordusu. İslam'ın ruhuyla korunan yerlerdir. İsa bin Meryem iner. Deccal'i Şam'ın doğusunda, Lut kapısı denilen yerde yakalar ve öldürür. Hazreti İsa'nın gelişi bu büyük fitnenin sonunu simgeler. Hakikat en sonunda galip gelecektir. Peygamberimiz Deccal'den korunmak için özellikle iki tavsiyede bulunur. Kehf suresinin ilk on ayetini ezberlemek. Deccal'in fitnesinden Allah'a sığınmak. Namazların ardından şu duayı sıkça etmek. Allah'ım, Deccal'in fitnesinden sana sığınırım. Deccal'in fitnesi yalnızca gelecekteki bir şahısla sınırlı değildir. Onun tuzakları bugünden kuruluyor olabilir. Göz kamaştırıcı teknolojiler, hakikati örten yalanlar, modern çağın sahte ilahları. Deccal bir çağın fitnesidir. Ve kurtuluş yalnızca imanla mümkündür. Unutmayın, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi, kim Deccal hakkında bilgi sahibi olursa onun fitnesinden korunur. Bu nedenle bilinçli olmalı, imanımızı sağlam tutmalı ve her daim Allah'a yönelmeliyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoyu paylaşarak bu önemli bilgilerin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamayı unutmayın. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in çıkışıyla ilgili zaman vermemiştir. Ancak onun çıkışını kıyametin büyük alametlerinden biri olarak belirtmiştir. Yani Deccal henüz çıkmamıştır ama çıkması da yakın olabilir. Neden? Çünkü hadislerde Deccal'den önce olacak bazı olaylar sıralanır. Deccal'den önce olması gereken bazı alametler, Mehdi'nin çıkışı, İslam'ın zayıflaması, büyük savaşlar, Melhame-i Kübra gibi, çok büyük kuraklıklar, İnsanların dünya sevgisine dalması, dini terk etmesi, zalim sistemlerin yaygınlaşması, değerlerin ters yüz olması. Bu olayların çoğu bugün yaşanıyor gibi görünse de henüz Mehdi çıkmadığı için Deccal'in çıkışı da başlamış değildir. Deccal'in sistemsel fitnesi. Şimdiden başladı mı? Evet, bazı alimlere göre Deccal'in şahsı çıkmadı ama sistemi çıkmaya başladı. Nasıl? Hakikatin ters yüz edilmesi, yani yalanın doğru gibi gösterilmesi. Teknolojiyle insanlara hükmetme, görüntü, ses, yapay zeka gibi unsurlarla algı yönetimi, küresel kontrol arzusu, ekonomi, medya ve ideolojiler üzerinden toplu yönlendirme, dijital ilahlık taslamaları.
insanın kendini tanrılaştırma arzusu. Bunlar Deccal'in fitnesine zemin hazırlayan şeylerdir. Ama Deccal henüz şahıs olarak çıkmamıştır. Kimse Deccal şu kişi diyemez. Hadislerde Deccal'in fiziksel özellikleri açıkça anlatılmıştır. Ve en önemlisi, Deccal Medine'ye giremez, her mümin onun kafir olduğunu hemen anlar. Bu yüzden internette ya da bazı kitaplarda çıkan Deccal Bill Gates'tir, Elon Musk'tır, bu sistemdir gibi ifadeler spekülasyondur ve dinde yeri yoktur.